bir yedi Eylül tarihleri arasında kutlanan Zabıta Haftası dolayısıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Zabıta Dairesi Başkanı Evren Yıldız ve Daire Başkanlığı'na bağlı personeller Vali Karadeniz'in konuğu oldu. Zabıta Dairesi Başkanı Evren Yıldız, daire olarak yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Kanun ve yönetmeliklerin verdiği çerçevede görevimizi ifa ediyoruz. Gerek şehirde belediyemizin trafiğe verdiği yetkilerde trafik zabıtamız, hallerde, yollarda denetimlerimiz devam etmekte. Akşam da konser faaliyetlerimiz var, orada görev alıyoruz.
Gece, gece gündüz çalışıyoruz diyorsunuz.
Çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz yirmi dört saat esasına göre.
Hı hı. Evet.
Konuklarını makamında karşılayan Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, zabıtalığın fedakarlık isteyen zor bir meslek olduğunu belirterek görevini fedakarca yerine getiren tüm personelin gününü kutladı.
Yine halkımızın güvenliği için çalışıyor. Fedakarca çalışıyor. Bu konuda e, hem e, görev yaptığı teşkilatın yapısı itibariyle hem de e, görev yaptıkları e, alan itibariyle e, gerçekten fedakarlık isteyen bir meslek. Ve o fedakarlığı da fazlasıyla gösteriyorsunuz. E, haftanızı tekrar tebrik ediyorum.